Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınız için. İsmail Bey'den sonra Ayşe Hanım ve Serhat Bey karşı karşıya geldiler. Nasılsınız efendim?
Çok iyiyiz. Burada olup da kötü olmak mümkün değil.
Eksik olmayın, çok güzel bir performans izledik.
Evet.
Sema Hanım da çok sağlam bir yarışmacıydı. Zaten daha öncesinde de birçok yarışmaya katılmış. Ama gördünüz İsmail Bey aldı götürdü efendim.
Çok iyi yarıştı.
altmış puana kadar yükseltti neredeyse peteğini. Yani bu karşılaşmanın kazananını kuvvetli bir rakip bekliyor. Zaten karşınızda da kuvvetli rakipler var. Önce müsaade ederseniz kendimizi tanıtarak başlayalım. Ayşe Hanım, değil mi?
Tabii ki.
Önden hanımlar.
Tabii ki. <laughs>
Ayşe Hanım, tanışıyoruz efendim.
Evet.
Zaten şuradaki samimi sohbetimiz de yetti arttı ama hı hı. bu güzelliği, bu zarafeti bir de şöyle aktarmak isteriz seyircilerimizin ekranlarına doğru.
Ayşe Öztin ben. Ee, İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı e, mezunuyum. Müzik öğretmeniyim.
Ve şu zarafetten o kadar belli ki.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Açıkça söyleyeyim.
E, yirmi sekiz yıldan beri müzik öğretmenliği yapıyorum.
Maşallah.
İki haftamız kaldı, okulları açacağız tekrar inşallah. Ee, uzun yıllar korolarda alto olarak şarkı söyledim. Türkiye'de e, birçok ünlü sanatçıya vokal yaptık. E, yabancı sanatçılara da vokal yaptık. Ee,
Hem yani eğitim öğretim hayatını hem sahne yaşantısını birlikte sürdürdünüz.
evet, uzun bir dönem birlikte.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Çok kolay bir şey olmadığını tahmin ediyorum çünkü.
Çok keyifli.
Maşallah.
Müzik çok keyifli. Ee, insanları birleştirici olduğuna inanıyorum ve buradan bütün annelere, babalara, çocukların ellerine oyuncak olarak, oyuncak olarak e, bir müzik aleti vermelerini istiyorum. E, müzik dünyayı güzelleştirecek.
Müziğin hayatınızı doldurduğu belli. Küpenize kadar taşınmış.
<laughs> Evet.
Hakikaten öyle. <laughs> Beyefendiyi tanıdınız mı?
E, konuştuk arada, evet.
Konuşmuşsunuzdur. Biz yeni tanıştık.
Evet.
Bugün tanıştık efendim. O doğrultuda da çok mutlu olduk açıkça söyleyeyim.
Merhaba.
Çünkü aslına bakarsanız mesai arkadaşı sayılırız. <laughs> Değil mi?
Evet, dolaylı yoldan.
Evet, öyleymiş.
Başka şeyler de yapıyorlar ama bir taraftan da Alfapetek'in halihazırda YouTube'daki aktarımlarında kendisi editör olarak çalışıyor.
Evet.
Çok mutlu oldum. Başladığımız ilk günden beri bütün bölümleri tetkik etmiş, emek sarf etmiş, alın teri vermiş. Buna rağmen tiksinmemiş. <laughs> Bir de demiş kaynağında tadayım yarışmaya gelmiş.
Estağfurullah.
Çok çok teşekkür ederim Serhat Hocam.
Teşekkür ederim.
Adetten biliyorsunuz, benden daha iyi biliyorsunuz yarışmayı. <laughs> Şöyle bir kendinizi tanıtmanızı rica ederim.
Tabii. Ee, ismim Serhat, soyadım Yulu. yirmi üç yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Ee, aslen Kastamonluyum. Geçen yaz e, televizyon ve sinema bölümünden mezun oldum. Ee, yaklaşık bir senedir de video editörü olarak çalışmaktayım.
Kolaylıklar dilerim. Çizgi romanla ilgileniyormuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Onu öğrendim.
Evet, çok ba- bayağı var.
Hatta galiba üretiminiz de varmış, öyle mi?
Üretimim çok şey amatör şekilde var ama e, profesyonel olarak koleksiyonerlik yapıyorum diyebilirim. Evet.
Oo maşallah. Belli bir e, dal üzerine mi yani? Mesela Uzak Doğu falan öyle mi seversiniz?
E, Uzak Doğu değil de daha çok Avrupa bağımsız.
Hadi canım.
Haha.
İtalyan çizgi romanı demeyin sakın. Kaldı mı İtalyan?
İtalyan var.
İşte ne bileyim Neydi? Bonettiler, e, Ferriler, rahmetliler.
Ya onlar değil, çok eskiler değil. Şu an daha güncel, bağımsız eserler var.
Aa.
Daha çok onları takip etmeye çalışıyorum.
Biz efendim gerilerde kaldık ne yazık ki.
<laughs> Evet, biraz.
İşte mister No'ların zamanında falan kaldık.
<laughs> Onlar hala var.
Ama diyorsunuz ki Avrupa tekrar bir ilginç.
Var.
Aa.
Yani daha çeşitlendi. Bir göz atmanızı öneririm ya.
Tamam efendim, tamam, yönlendirirseniz çok mutlu olurum.
<laughs> Tabii ki.
Sevdiğim bir daldır ama dediğim gibi köhneleştik, eskilerde kaldık biz.
Hı hı. Evet.
Üzerinden neler gelmiştir, neler geçmiştir. Peki, güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olacak. Adım gibi eminim. Fakat kim kazanacak onu hiç bilmiyorum <laughs> efendim. İsterseniz hemen hadiseye duhul edelim. Olur mu?
Tabii ki.
Tamam, hadi bakalım.
Şöyle bir harf tablom var. A'dan Z'ye doğru yirmi dört tane sıralanmış petek. Her peteğin içerisinde altı soru. İşte A harfinin içerisinde hangi soruyla haşır neşir olacağımızı gösteren zar. Ve o zar diyor ki size dört puan değerinde bir soru sunuyorum. Okuyalım. Demiş ki içerik üreticisinin veli nimeti A. Diyorlar ya hani böyle YouTube'da filan. Ne olun? Bize abone olun.
Abone.
Müşteri veli nimettir. Alkışlar çok cılız, rencide ederim. <laughs> Haberiniz olsun. Çok teşekkür ederim. İşte B harfi. Göstersin bakalım zarını. Gösterdiği gibi döndürürüz onu. Döndü dolaştı, üç puanda durdu. Nasıl sorulmuş? Diyor ki takanak sözünün yaygın kullanılan karşılığıdır. B. Hoppa.
Borçlu.
Borçlu ya da tek başına borç.
Borç.
Buyursunlar. Geçtik efendim C harfine. Zarını gösterdiği anda o zarı da döndüreceğiz. Gel bakalım. Z harfinde güzel sorularım var. Fakat bu biraz kafa karıştırabilir. Bir bakın. Efendim bir tür eğlenceliğin dilimize İngilizceden, İngilizceye de bir Aztek dilinden geçen adıdır. C. Eğlencelik dediğimiz işte çerezdir, şekerlemedir. Buyurun.
Çerez diyecektim, siz dediniz.
Çerez mi acaba? Çerez değil. Ta Azteklerden geldiğine göre daha farklı bir eğlencelik olmalı. Daha farklı bir eğlencelik olmalı. Dilimize İngilizceden gelmiş. Oysa ki bunun eş anlamlısı varmış zaten. O da bir adanın ismiymiş. Ege'deki bir adanın ismiymiş. Hop.
Şunda değil herhalde.
<laughs> Yok yok. O ada Sakız Adası. Cunda mı? Cunda değil. O adanın ismi Sakız Adası.
Cirit.
Cirit. Cirit has Türktür. Zannediyorum ki çok araştırmadım ama yok yok.
Adadan biraz.
Yani Sakız Adası'ndan bir reçine geliyor. Biz ona zaten sakız diyormuşuz. Sonra Amerikalılar bize bir şey getirip satmışlar. Ki ismi de oturmuş ağzımıza onunla birlikte. Sakız yerine ne diyoruz biz?
Ciklet.
Ciklet efendim, ciklet.
Bir marka isminden geliyor. Meğerse o markaya da ta Aztek dilinden girmiş. Hikaye biraz derin olunca ister istemez uğraştırdı.
Ç harfiyle başladığını düşünüyorum çikletin. Onun için yanılmış olabilirim.
Ç harfiyle de başladığını yazıyor. Aslına bakarsanız ben de öyle sesliyordum bundan bir sene öncesine kadar. Sonra bir oranlama yaptım, daha fazla C harfiyle başlatıyorlar.
Tamam, öğrendik.
Ama Ç ile başlatırsanız da kimse neden Ç ile başlattın demez efendim.
Demez.
Ama dediğim gibi daha fazla C harfiyle başlatıyorlar. Tamam. Bakalım Ç harfinde neler var. Dön bebeğim. beş puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Gluten duyarlılığına bağlı gelişen bir hastalık. Ç. Çokça bahsediliyor bu aralar efendim. İşte bu gluten toleranssızlığı doğrultusunda ha bende de var, sende de var, ben gluten yemiyorum. Neydi onun ismi?
Çölyak.
Çölyak mıydı onun ismi? Nasıl oluyor bu işler? Yani altı göbek Konyalı'da çölyak çıkıyor. <laughs> Bilmiyorum, veyahut da galiba buğdaylar değişti.
Genetik olabilir mi?
Ondan dolayı. Gelsin D harfi. Dönsün. üç puan kazandırırım diyor. Nasıl sorulmuş? Sınav ve bilimsel eserle erişilen lisansüstü akademik derece. D. Hoppa.
Doktora.
Ayşe Hanım iyi gidiyor. Ayşe Hanım iyi gidiyor. Serhat Bey böyle geride durmasın. Tamam mı? Bu, çünkü deneyimlidir, haberiniz olsun.
Evet.
Hadi gelsin E harfi. Dönsün. dört puan. Lazım bir puan hocam. Ha gayret. Nasıl sormuşuz? Diyor ki hayatın, canlılığın belirli bir alandaki döngüsü. E. Hoppa.
Evrim.
Evrim. Mm. Hoppa.
Ekosistem.
Hocam işte bunu bekliyordum. Kasayı bir anda sekiz yaptınız. Şimdi onun üzerine de çıktıktan sonra daha tatlı bir karşılaşma izlemeye başlarız. Buyurun. F harfine geldik bile. İlk satırı bitiriyoruz efendim. Şu zarla birlikte. O zarda üç puan kazandırırım size diyor. İngilizce kökenli diyemeyeceğim. Düpedüz İngilizce bir kelime çıkıyor karşınıza. Buyurun. Halk anlamında İngilizce kökenli bir söz. F. Hop.
Folk.
Kesinlikle doğru cevap. Folk müziği.
Folklor oradan geliyor, evet.
Folk müziğine de neden İngilizce bir kelime tercih edilir onu da anlamış değilim. Buyurun G harfine. Dön bebeğim. Hadi güzel bir puan. Bu mudur güzel puan? iki. Nasıl sorulmuş peki? Kararlaştırılan, beklenen veya alışılan zamandan sonra. G.
Geç.
Ayşe Hanım iyisiniz. Ayşe Hanım hızlısınız. Serhat Hocam güzel başlamıştık. Bir eliniz soğudu gibi sanki.
Evet. Ya biraz fazla dolaylı düşünüyoruz ya. Basit düşünemiyorum.
Bence de.
Evet.
Değil mi? Daha sakin olursak daha rahat akar gider. Bir de biraz daha böyle cesur olmak lazım bence.
Evet.
Unutmayın, bastıktan sonra üç saniyemiz var zaten. Hadi bakalım H harfine.
Dön bebeğim. Bakalım kaç puan vereceksin bize. dört puan mı? Görelim nasıl sorulduğunu. Bu mesela eski biraz naftalinli bir kelime. Taşıma ücreti efendim. He he. Ayşe Hanım bastılar.
Hamaliye.
Hamaliye cevabıyla kasayı yirmi üç puana çıkarttılar. Arayı açıyorsunuz, arayı açıyorsunuz ama Serhat Bey onun üzerine bir çıkarsa gerisi gelir gibi geliyor bana. Dur bakalım. I mı, İ mi? İçimde öyle bir his var ki İ bu. dört puan değerinde. Evet, İ. Kısacık da bir sorusu var. Haber alma, İ. Hop.
İstihbarat.
Nefes bile almıyorlar yahu. Maşallah, maşallah. yirmi yedi oldu. otuz olmadan onun üzerine çıkın hocam. K harfi. Daha yarısına gelmedik ama dur bakalım. Yine de çok arayı açmasınlar. Dön bebeğim. Hmm, bir puan değerinde. Nasıl bir soruymuş? Japonca boş el anlamına gelen dövüş sanatıdır. K, K. Burası bastı.
Ee,
K.
Ku, Kudo, A, ismini unuttum ya.
H. Yine çok şey düşünüyorsunuz. Yine çok derin düşünüyorsunuz. K bir. Bence basit düşünün.
Karate.
Karate buyursunlar.
Evet ya.
Hele ki bu birlik soru yani.
Evet.
Öyle şeyler sorar mıyız size? Kara T. Kara boş demekmiş. T de herhalde el. Karaoke de oradan geliyor.
Oradan geliyor, evet.
Boş orkestra demekmiş o da.
Hı hı.
Ne lüzumsuz bilgiler <laughs> taşıyoruz kafamızda.
Ama öğreniyoruz.
Buyurun L harfini. Dönsün dolaşsın. üç puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Gerektiği gibi, gereğince L. Hop hop. Kim bastı? Kimse basmadı. Gerektiği gibi, gereğince L. Buyurun.
Emin değilim ama lüzumuyla.
Lüzumuyla. Gereklilikten ilerlediniz.
Layıkıyla
Layıkıyla daha doğru bir cevap. Ve işte şimdi on ikiyi gördük hocam. Tamam, bunu bekliyordum. Çift haneli rakamlara, daha doğrusu sayılara ulaştıktan sonra akar gider. Düşüncem o yönde. Hadi M harfi. Senin de zarını bir döndürelim. Evet, şöyle beş puanlarla, altı puanlarla biraz keyfimize bakalım ya. Nasıl bir soru? Uzun cevabı olan bir soru. Ofis ve bürolarda süren mesaidir. M. Hop.
e, bir fikrim yok ama sallayacağım.
Buyursunlar.
E,
M bir. M iki.
yok.
Yok mu? O zaman M üç.
Çıkmadı ya.
Sıkmayın canınızı, biraz daha düşünürsünüz.
Masa başı.
Masa başı mesai, bir de onu ekleyin sonuna. Mesai anlamında küçücük bir kelime yok mu elimizde? Ah Ayşe Hanım, hiç kırmak istemiyorum sizi. Masa başı M bir.
Mesaisi.
Mesai orada duruyor. Onun yerine başka bir şey kondurun bana.
Aa.
M iki. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah Ayşe Hanım. M üç. Olmadı, bir daha düşünün. Hatta düşünmeyin. Buyurun.
E, masa başı Masa başılı. Hiç şu an
Ne yazık ki bir anda böyle bir flamenkoya dönüştürdüm hadiseyi ama değil efendim.
şu an bende de canlanmadı ya.
Değil, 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 değil. Şöyle yapacağım. Beşe indireceğim dörde. Son kelime kafanızı karıştırıyor sizin.
Oo, çok varmış.
Hoppa.
Masa başı işi.
Masa başı işi. Masa başı iş ya da masa başı işi diyorlar ya, o sondaki kelimeye takıldınız, hiçbir şey olmadı.
Tamam.
Fakat durum on altı on yedi oldu. Daha dengeli, daha güzel petekler var karşımda. Ha gayret Serhat Bey, N harfinin peşindeyiz. Dönüyor dolaşıyor, dört puanda duruyor öyle mi? Hemen okurum. İlahi güçlere sayılarla ulaşmaya çalışan temelsiz bilimdir. Ne? Yani kullanan çok. kırk yapar filan hani hatırlıyorsunuzdur.
Ee, ilahi güçlere sayılar.
İlahi güçlere sayılarla ulaşmaya çalışan, yani bilim ama temelsiz bilim diye adlandırılıyor açıkça söyleyeyim.
Nazar,
Ne bir dedim ben, siz bir daha bir düşünün, sayıları hiç dikkate almadınız. Ne iki dedim, batı kökenli olduğunu da unutmayınız.
nazariyat değil, hayır. Numeroloji de değil, değil.
Bilmiyorum. Ne?
Numeroloji.
Bilmiyorum, siz söyleyeceksiniz.
Numeroloji o zaman.
Şöyle bir kendinize güvenerek.
<laughs> Numeroloji.
Numeroloji.
Aslında ilk aklıma geldi ama konduramadım.
Temelsiz deyince mi üzüldünüz?
Ee, galiba.
<laughs> Vallahi kaynaklar öyle söylüyor.
<laughs> Tamam.
Oysa ki ben her şeye inanırım. Vallahi her şeye inanırım.
Tamam.
Ama genellikle temelsiz bilim olarak safsata demiyorlar da temelsiz bilim diyorlar efendim.
Evet.
Buyurun. O mudur, Ö müdür? Aynı şeyi astrolojiye de diyorlar.
De yapı, evet.
Vallahi. Dönsün dolaşsın. üç puan nasıl sorulmuş? Değerli madenler için kullanılan ağırlık birimidir. Bu o demedim ki.
O demediniz.
O.
Ons.
Ons, altının onsu. Yine arayı açtılar. Tam yakalamıştınız yahu. Bak gene iki katının üzerine çıkarttılar. Hadi P harfi sizin olsun efendim. İkinci satır bitmeden o arayı biraz kapatalım. Dönüyor dolaşıyor. üç puanlık soruda duruyor. Nasıl soruluyor peki? Diyor ki geçişi sağlayan gizli söz veya şifre. P, P, P. P. Burası bastı.
Parola.
Parola cevabıyla otuz dördü otuz yedi yaptı. Yarışmacılarımın ikisi de biliyordu cevabı. Ayşe Hanım daha hızlıydı. Buyurun, R harfiyle birlikte ikinci satırda biter. Görelim efendim zarını. Gördüğümüz gibi döndürelim. Hmm, üç puana gelsin de okuyalım. Bir din ve dünya görüşü ve bir saç modelinin ortak adıdır. R. Hoppa. Size biraz uzak bir tarz aslında Ayşe Hanım.
Rasta.
Kesinlikle doğru ama. Buyurun.
Yapar mısınız bir gün rasta? Zannetmiyorum.
Ve yok.
<laughs> Ya zannetmiyorum.
Abi. <laughs>
Buyurun S harfine. Döndürdük zarını. S harfinden beş puan geliyor. Batı kökenli bir kelimeyi arıyorsunuz efendim. beş puanın beşini birden kazanacağınıza emin gibiyim. Çeşitlilik anlamında dilimize İtalyancadan girmiş. S. Mesela renk çeşitliliği. Renk S nokta no. Buyurun.
Skala.
Skala kesinlikle doğru Ayşe Hanım. Hocam durdunuz artık. Bitse de gitsek moduna girdiniz galiba.
Ee, Yok ya. Ya dediğim gibi hala şey yaşamadım.
Hı?
Yani fazla şey düşünüyorum.
Evet, karatedekini gördükten sonra inandım yani.
Evet.
<laughs> İlla ki bu bu kadar basit olmamalı diye düş- düşünüyorsunuz.
Yani ya başından beri de diyorum hani basit cevaplar çıkıyor görüyorum zaten ama burada birazcık daha farklı oluyor.
Keyfini çıkartalım efendim. Lazım olan o. Buyurun şey harfine. Bu hatta zar da sizin. Serhat Bey lütfen. Bir daha. Bak vicdansıza oyun oynuyor. dört puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Diyor ki jalüzinin diğer adıdır. Şe.
Ee, jaluzi <clears throat> perde, perde, e,
Bildiğimiz o jaluzi, evet. Jaluzi perdeler. Buyurun yarısını buldunuz zaten. Diğeri lazım. Ş ile başlayanı lazım. Ne olabilir?
şekilli perde mi?
Şekilli perde. Vallahi ismi bu olsaydı daha çok satış yapardı. Açıkça söylüyorum, daha çok satış yapardı ama daha böyle formu doğrultusunda bir isim tercih edilmiş efendim. Biçimi doğrultusunda.
Şerit perde.
Şerit perde demişler. Çok da yaygın kullanılmamış açıkçası. kırk dokuza on altı oldu. Elimde beş tane soru var. Hadi hocam hadi. Şunu otuzlara falan yükseltirsiniz siz. Döndürdüm. Serhat hocam beş puanlık bir soru çıktı karşıma. Hmm, İlla ki duymuşsunuzdur. Kuşlardaki sindirim kesesi T.
Biliyorum bunu.
Biliyor musunuz?
Biliyorum.
Onlarda farklı bir sindirim sistemi var.
Biliyorum, biliyorum. Kuşum da var.
Bunu da sakatat olarak da tüketiyorlar ayrıca.
Ay, gelmeyince gelmiyor.
Ben pek yanaşmam yanına da. Yani seveni var. Düşürdüm dörde. Harf sayısını görün diye. Bir şey ifade etmediyse eğer şöyle de yaparım.
Hmm,
Derim ki kışlık kelimesiyle hoppa hoppa burası taşlık cevabıyla kasayı elli ikiye yükseltti.
Taşlık.
Basıyordunuz az daha değil mi Serhat Hocam?
evet ya.
Olmadı ama işte olmadı yahu. U mu Ü mü? Onu göster bize. Önce U mu Ü mü onu öğrenelim. Muhtemelen U. iki puan değerinde evet kesinlikle U. Hemen okuyorum, basit de bir soru. Açısı dik, dibi derin, yamaç. U. Hop. Ayşe Hanım yine çok hızlı.
Uçurum.
Uçurum cevabıyla kasası peteği elli dört oldu. Üç tanecik soru kaldı. V harfinin zarı da sizin olsun. Geldi bir basıverin.
Döndü dolaştı. İşte üç puanda durdu. Hmm. Kalıplaşmış bir tabirdir. Acaba hemen akla gelir mi? Etkilemez, önemi olmaz, aldırış edilmez. Ve aslında bunu ben böyle dörtlük beşlik yapacaktım da sonra çabuk bulurlar mı acaba diye korkup üçlük sıraya koydum.
Etkilemez, önemi olmaz.
Ama şu an görüyorum ki beş de olurmuş, dört de olurmuş vallahi. Bir tane ünlem var efendim. Hatta durun, üçü indirdim ikiye. Hı. İlk kelimemiz o üç harfli olan ve V harfiyle başlayan aslında bir ünlem. Buyurun.
Var yemez diye sallayacağım ama.
Var yemez. O biraz cimri gibi hocam. Bu diyor ki yani beni etkilemez böyle şeyler diyor. Ben diyor böyle şeylere diyor aldırış etmem. Benim için böyle şeyler hiç önemli değil diyor. Böyle şeyler bana
Vız gelir.
vız gelir diyor. elli altı oldu kasa. Elimde iki tane soru kaldı. Biri Y harfiyle başlayan, biri Z harfiyle başlayan cevaplara sahip. O zaman bu Y harfi için. dört puan kazandırırım demiş ve şöyle sorulmuş. Bilgi işlemde kullanılan programlar, yordamlar, diller ve belgelemeler bütünü Y. Türkçe.
Bilir bunu.
Sen de diyor. Ayşe Hanım sen de diyor Serhat Bey
Ee,
Programlar,
size.
İnşallah.
yordamlar, diller ve belgelemeler.
Ne mühendisi? Hop hop.
Yazalım.
Yazılım mühendisi dört puan daha. Haydi Z harfi altmış yaptınız. Vallahi tebrik ederim sizi. Güzel de geldi zarlar ama değerini karşılığını da verdiniz yani. Dur bakalım nasıl bir soru gelecek Z harfinden de. Dön bebeğim. Bir mi? Allah Allah. Nasıl bir soru? Altı yüzü olan talih aracıdır.
Ay,
Z, Z, Z.
Zar.
Kesinlikle zar.
Ya bu da evet ya.
Bugün yüzünüze gülmedi ama ya ne yazık ki. Hocam bunu saymam. Bunu saymam.
Ha, evet birazcık. <laughs>
Zaten yani hani karşı karşıya sayılırız. <laughs> Siz nasıl devam ediyoruz filan çok net bir şekilde tetkik edersiniz.
Evet. Hı hı.
Sonrasında bir daha gelirseniz ben çok mutlu olurum. Hem de beraberinde nasıl başladık, nasıl devam ediyoruz ona dair sizin profesyonel görüşünüzü alırız.
Hı hı.
Tanışmak çok güzeldi. Bence ikincisinde daha da samimi oluruz.
Umarım ben de çok isterim.
Gelir misiniz?
Kesinlikle gelirim.
Çok teşekkür ederim.
Çağırırsanız.
Kesinlikle çağırırız.
<laughs> Tabii ki.
Kocaman alkışlar lütfen kendisine. Şunu teslim edeyim. Güzel günlerde o günün olur. Sonra yorumlaşırız da zaten.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hanımefendi muhteşemdiniz. Yoruldunuz mu acaba?
asla e, on bölüm daha yarışabilirim.
Hey maşallah.
<laughs>
altmışın üzerine çok çıkmıyoruz biz böyle.
Öyle mi?
Siz önemli bir şeye de imza attınız. Biraz nefeslenin.
Tamam.
Sonrasında İsmail Bey ile karşı karşıya geleceksiniz.
Tamam.
Çok merak ediyorum neler yaşanacak o karşılaşmada.
Ben de. <laughs>
Hak ettiği alkışı duysun lütfen.